I play my own kind of game.
Hülya Avşar'ın mimarlık eğitimi alan kızı Zehra Çilingiroğlu, Nişantaşı'nda bir A V M'de aracını beklerken kameralara takıldı.
And then it feels so good. Let's do a twist now, baby girl.
Çilingiroğlu çıkışta elindeki hediyeleri annesine aldığını söyledi.
Merhaba.
Konuşmayacaksınız ama yine de soralım, nasılsınız?
Evet, konuşuyor. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Çok acelem var.
Yılbaşı alışverişi yaptınız.
Benim arabam nerede? Evet,
Burada.
Hep beraber gidiyoruz evet arabaya doğru.
hediye aldım.
Kime aldınız acaba hediyeleri?
Herkes.
Bence annesini aldı. <laughs> Babasını aldı.
Tabii, tabii ki.
Efendim nasıl geçti iki bin yirmi? Yıl bitiyor.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Zehra Çilingiroğlu bir buçuk yıl aşk yaşadığı genç iş insanı Alaattin Kadayıfçıoğlu'ndan geçen aylarda ayrılmıştı.
iki bin yirmi size aşk konusunda biraz şanssız geldi herhalde. Ayrıldınız. iki bin yirmide yalnız gideceksiniz herhalde. Ailenizle mi gideceksiniz?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Bildiğimiz kadarıyla bir erkek arkadaşınız yok herhalde.
Zehra Çilingiroğlu son olarak sahilde yürüyüş yaparken kameralara yansıdı.
Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie.
Geçen günlerde maskesiz yürüyüş yapan Çilingiroğlu'nun çıkan haberlerin ardından bu kez kurallara uyduğu görüldü. Zehra Çilingiroğlu daha sonra tempolu yürüyüşüne devam etti.
Merhabalar Zehra Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Formunuzu koruyorsunuz efendim. Yürüyüş, spor yapıyorsunuz.
Evet, ama çok acelem var, gidiyorum.
Tremenda bule, Julia abusadora, una serial killer, ella es matadora. Es un